Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hud Suresi. Elif, Lam, Ra. Bu bilge olan, her şeyden çok iyi haberdar bulunan Allah tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış, sonra da geniş olarak açıklanmış olan bir kitaptır. Açıklanmıştır ki Allah'tan başkasına tapmayasınız. Kuşku yok ki ben size onun tarafından gönderilmiş bir uyarıcı ve bir müjdeciyim. Rabbinizden bağışlanma dileyesiniz, sonra ona tevbe edesiniz ki sizi belli bir süreye kadar dünya nimetlerinden yararlandırsın ve iyilik yapan herkese de iyiliğinin karşılığını versin. Eğer yüz çevirecek olursanız, o zaman ben doğrusu hakkınızda büyük bir günün azabından korkarım. Sonunda dönüşünüz Allah'adır. O her şeye gücü yetendir. Dikkat edin! Onlar Allah'tan gizlenmek için kalplerini örtmektedirler. Dikkat edin! Onlar örtülerine büründüklerinde bile Allah onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilmektedir. Çünkü O kalplerde olanı çok iyi bilendir. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allah o canlının nerede yaşayacağını ve nerede toprağa verileceğini bilir. Çünkü bunların hepsi apaçık bir kitaptadır. Hanginizin daha güzel iş yapacağınızı sınamak için arşı su üzerindeyken gökleri ve yeri 6 günde yaradan O'dur. Eğer sen onlara kuşkusuz siz öldükten sonra diriltileceksiniz diyecek olsan, o inkar edenler elbette bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir diye karşılık vereceklerdir. Eğer biz azabı onlardan belli bir süreye kadar erteleyecek olsak, onu engelleyen nedir diyeceklerdir. İyi bilin ki azap başlarına geleceği gün artık onlardan geri çevrilmeyecek ve alay ettikleri şey kendilerini çepeçevre kuşatmış olacaktır. Eğer biz insana katımızdan bir rahmet tattırıp sonra onu kendisinden çekip alsak, kuşkusuz hemen o derin bir ümitsizliğe kapılır, nankör olur. Ancak biz ona başı dara düştükten sonra bir takım nimetler tattıracak olsak, o zaman o mutlaka kötülükler yakamı bıraktı der. Bu takdirde çok sevinir, övünüp böbürlenir. Ancak sabredenler ve iyi işler yapanlar böyle değildir. İşte onlar için bağışlanma ve büyük bir karşılık vardır.
Oysa sen onların ona bir hazine indirilmeli değil miydi veya yanında bir melek gelmeli değil miydi demeleri yüzünden neredeyse sana vahyolunanların bir bölümünü bırakacaksın ve bununla göğsün daralacak. Ama sen sadece bir uyarıcısın. Allah ise her şeye kefildir. Yoksa onu o uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer doğru söylüyorsanız siz de onun benzeri olan 10 tane uydurulmuş sure getirin ve Allah'tan başka çağırabildiklerinizi de çağırın. Eğer yardıma çağırdıklarınız size cevap vermedilerse, bilin ki bu Kur'an ancak Allah'ın bilgisiyle indirilmiştir ve ondan başka ilah da yoktur. Artık siz kendinizi Allah'a teslim etmeyecek misiniz? Kim dünya hayatını ve onun süsünü isterse, biz yaptıklarının karşılığını kendilerine hiç eksiltmeden orada tam olarak veririz. İşte onlar ahirette kendileri için ateşten başka hiçbir şey olmayanlardır. Çünkü dünyada yaptıkları sonuçsuz kalmış ve bütün yaptıkları boşa gitmiştir. Rabbin tarafından açık bir delile dayanan ve kendisini Rabbinden bir tanığın izlediği, ayrıca kendisinden önce bir yol gösterici ve bir rahmet olarak Musa'nın kitabı elinde bulunan kimse, inkarcılar gibi midir? Çünkü bunlar Kur'an'a inanırlar. Ama bu örgütlü gruplardan kim onu inkar edecek olursa, onun varacağı yer ateştir. O halde sen bu Kur'an hakkında asla kuşku duyma. Çünkü o Rabbinden gelen bir gerçektir. Ama insanların çoğu inanmazlar. Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Onlar kıyamet gününde Rablerinin huzuruna çıkarılacaklar. Tanıklar da şöyle diyecekler: Rablerine karşı yalan söyleyenler işte bunlardır. Bilin ki Allah'ın laneti ancak Allah'ın yoluna engel olan ve o yolu kötü göstermeye çalışan zalimlerin üzerinedir. Üstelik onlar ahireti de inkar edenlerdir. Onlar yeryüzünde Allah'ı güçsüz bırakacak değillerdir. Ve onlar için Allah'ın dışında koruyucular da yoktur. Onların azabı iki kat olacaktır. Çünkü onlar gerçeği ne işitebiliyorlar ne de görebiliyorlardı. İşte bunlar kendilerini ziyana sokan kimselerdir. Uydurmakta oldukları şeyler de kendilerinden kaybolup gitmiştir. Kuşkusuz bunlar ahirette de en çok ziyana uğrayacak olan kimselerdir. Ama inanan, iyi işler yapan ve Rablerine boyun eğenlere gelince, işte onlar cennet halkıdır ve orada sürekli olarak kalacaklardır.
Bu iki grubun durumu, körle sağır ve görenle işiten kimsenin durumuna benzer. Bunların durumu bir olur mu? Hala düşünüp ibret almayacak mısınız? Andolsun ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. O da onlara, ben gerçekten size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Ben sizin için gerçekten can yakıcı bir günün azabından korkuyorum demişti. Bunun üzerine kavminin inkar eden ileri gelenleri, biz seni ancak kendimiz gibi bir insan görüyoruz ve sana içimizdeki bayağı ayak takımından başkasının uyduğunu da görmüyoruz. Sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de göremiyoruz. Aksine sizin yalancı olduğunuzu düşünüyoruz diyerek karşılık vermişlerdi. Nuh dedi ki, ey kavmim, söyleyin bana, Rabbim tarafından açık bir kanıtım varsa, katından bana bir rahmet verdiyse ve bunlar da gözünüzden gizlendiyse, istemediğiniz halde size bunları zorla mı kabul ettirelim? Ey kavmim, bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Çünkü benim karşılığım Allah'a aittir. Ve ben inananları da yanımdan kovacak değilim. Çünkü onlar Rablerine kavuşacaklarını bilmektedirler. Ama ben sizi gerçekten bilgisiz kimseler olarak görüyorum. Ey kavmim! Ben onları yanımdan kovacak olursam, o zaman Allah'a karşı bana kim yardım edebilir? Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Melek olduğumu da söylemiyorum. Hor gözle baktığınız kimseler için de Allah bunlara hiçbir iyilik vermeyecektir diyemem. Çünkü Allah onların içinde olanı en iyi bilendir. Böyle bir şey yaptığım takdirde kuşkusuz ben zalimlerden olurum. İleri gelenler dediler ki, ey Nuh, sen gerçekten bizimle tartışmaya girdin. Bu konuda çok da ileri gittin. Eğer doğru söylüyorsan bizi tehdit ettiğin şu azabı bize getir de görelim. Nuh dedi ki, o azabı size eğer dilerse ancak Allah getirir ve siz onu güçsüz bırakacak da değilsiniz. Eğer Allah sizi azdırmayı dilemişse, ben size öğüt vermek istesem bile vereceğim öğüdün size hiçbir yararı olmaz. O sizin Rabbinizdir ve sonunda ona döndürüleceksiniz. Yoksa onlar onu o uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu ben uydurduysam günahım bana aittir. Ama ben sizin işlediğiniz günahlardan uzağım.
O zaman Nuh'a şöyle vahyolundu. Kavminden daha önce inanmış olanların dışında hiç kimse inanmayacaktır. Bu yüzden onların yapmakta olduklarından dolayı üzülme. Bizim gözetimimizde ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Ama zulmedenler konusunda bana hiçbir şekilde başvurma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır.